Prashant hastaneden eve dönünce acaba Anş'a ne diyeceğim? Kim diyeceğim? Ve evimde ne işi var? Çocuklar gece gelip uyumuşlardı. Prashant'la karşılaşmadılar. Ama ama şimdi şimdi Anş'a ne cevap vereceğim? Prashant!
Arkadaş amca, sen burada mısın? Burası benim anneannemle büyük babamın evi. Buraya kimi görmeye geldin sen? O benim arkadaş amcam. Sen onları tanıyor musun?
E- Evet oğlum. Onları nasıl tanımam? Ben de bu evde yaşıyorum. Burada kiracıyım. Kira ödüyorum.
Çok güzel. O zaman çok eğleneceğiz demektir. Hafta sonu tatilinde biz de anneannemizin yanına geldik. Hadi amca top oynayalım o zaman. Hadi oynayalım, gelsene, gel.
Oynayalım. Tamam.
Hadi oynayalım, oynayalım, oynayalım.
Anş! İnat etme oğlum. O biraz rahatsız.
Hayır baba, ben... A amca. Ben iyiyim. Hadi gel oynayalım. Gel.
Anş, gidelim.
Baba, Anş'ı nereye götürüyorsun? Baba, baba,
Şimdi taksiyle Gölpazarı'na mı gideceğiz büyük baba?
Evet canım.
dur. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Duygularına kapılarak aldığın kararlar genelde doğru olmaz. Yapma baba.
Düşünmeye ya da anlamaya zaman yok Praşant. Bundan sonra kimse benim verdiğim kararı değiştiremez.
Bekle.
Praşant. Praşant sen ne yapıyorsun? Praşant beni dinle.
Bırak onu.
Beni dinle. Praşant.
Praşant!
Praşant bekle. Praşant beni dinle.
Oğlum dur!
Praşant sana dur diyorum.
Anne baba. Arabayı durdur. Arabayı durdur. Anş. Anş. Dur. Anş'ımı nereye götürüyorsun? Oğlumu nereye götürüyorsun?
Senin bu saçma tavırlarını görünce karnındaki çocuğun benim olduğundan bile şüphe ediyorum. Ne malum benden olduğu? Kim bilir hangi serserinin oğludur?
Sen. Sen Anş'ıma dokunmaya nasıl cesaret edersin? Anş'ımı nereye götürüyordun? Nereye götürüyordun?
Anne, arkadaş amcama neden kızıyorsun? Büyük babam beni dondurma yemeye götürecekti. Amca ona engel oldu. Boğazım biraz kötü de o yüzden. <coughs> Anne, amca çok iyi biri. Sadece o sana yardım etti. Seni hastaneye götürdü. Benimle futbol oynuyor. Biliyor musun, şimdi anneannemin evinde kalıyormuş. Onların evinde kiracı olmuş.
Anş, gel oğlum gidelim.
Anne, bu da ne böyle? Ne oluyor burada?
Arti, eve gidelim. Orada her şeyi anlatırım. Yolun ortasında konuşmak hiç doğru değil. Gidelim artık. Hadi kızım. Gel hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.